Merhaba arkadaşlar, e, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, CrossFire tanıtım ilk bakış videosu çekeceğiz. Şimdi e, CrossFire nedir ne değildir diye e, soranlar olacak. Ben en baştan cevaplayayım onları. CrossFire bir e, F P S oyunu, yani F P S oyunu. Nasıl diyeyim size, Counter bir altı ya da hani Wolf Team oynayanlar varsa onlar gibi bir oyun. E, Türkiye'de yaklaşık bir on seneye yakındır var diye düşünüyorum. Bakın dört sene, üç sene, yedi sene, yedi seneden beri ben oynuyorum. on senedir var diye düşünüyorum yani. Yaklaşık olması lazım o kadar bir süre. Ee, ilk bakış videosu çekeceğiz. Artı oynama ya da tanıtım videosu gibi şeyler çekeceğiz. Yani bu seferlik tanıtım diye bir tanıtım diyelim. Ee, oyuna girdik. Ee, Z sekiz Games'ten üye, üyeliğimiz olduk. Ee, oyuna girdik. Kullanıcı adı şifremizi girdiğimizde direkt karşımıza böyle e, şey, nasıl diyeyim size, name, yani kullanıcı ismi kısmı geliyor. Burayı da dolduralım hemen. Ne yapalım? Şöyle belki Aslan olur mu ki? Böyle oldu. Ha tamam. Berke Aslan olarak girdik. Şimdi burada e, bize ayrılmış olan kısımlar U K serverler. Yani U K bir, U K iki, U K üç, U K dört ve U K beş olarak bunlar da Türkiye, e, Türkiye olan serverler oynuyor. Yani Türk serverler oynuyor. U K klan olan server e, klan server. Yani N A klan server, onu ben oynadığımda yoktu öyle bir şey. <laughs> Neyse U K bire girelim. Biz daha acemiyiz. Böyle beyler, e, sonradan karakter seçimi geliyor, yani e, size karşı üç tane karakter veriyor. Böyle biri terörist, biri counter, yani oyunlarda olacağım şekilde. Bize e, şunu yapalım ya, en yakın bu bana. Ha, tamam. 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 Ne diyor? Cross diyelim, tamam. Şimdi beyler e, şöyle şu an servere girelim mi? Direkt şeyleri verdi, hediyeleri verdi. My info. Buraya girdiğimizde e, beyler şu şu taraf, şu ismimiz, şura e, rütbemiz, yani şura şu an olan rütbemiz, şurada e, rütbeyi atladıktan sonra gelen rütbe diyelim.
E, kill death, e, şu taraf kill yani öldürdüğünüz kişi. Şu kadar da şu şu tarafta öldüğümüz yer. Win lost win yani kazandığımız oyunlar. Lost da kaybettiğimiz oyunlar diyebiliriz. Honor, Honor'un Türkçesini ben de bilmiyorum. E, core, current G P. G P oyundaki paramız. Yani oyunda e, Stro, Stroge'de alabileceğimiz, yani marketten alabileceğimiz silahların parası. Current Z P, Z P de e, ücretli. Yani ücretli olarak aldığımız para. Şimdi e, bir de F P var herhalde. F P olması lazım ya. Bunun ayarlardan sesleri kısamıyoruz muyuz ya? Sound no no ha, ne mesela mesela kalsın ya. Ha, tamam. Böyle iyi. O F P var bir de F P F P Shop, Store, Item Shop. Ha. Store şöyle Store e, Storage diyelim yani. Storage bizim baktığımız yani bizim eşyalarımız, bomba, işte tabanca. Böyle ilk bakışta böyle veriyor işte. E, char e, karakterimiz yani T, C, T öyle. Şöyle, ha, tamam. Item oyundaki itemlerimiz yani e, karaktere takabileceğimiz itemlerimiz. Storage Storage ya. Ha, zombi. Bu da bu da zombi e, zombi modları var. Zombiden gelen kutular olması olması lazım galiba. Storage böyle item shop var yani item shop. Oyun çok uzun süreden belli olduğu için bir sürü silah var yani. Şöyle bakalım. Oo, bir sürü silah var abi. <laughs> Şu an anılarım canlandı yemin ederim. Ben üç seneden beri de oynamıyorum. Yaklaşık üç seneden beri bu oyunu oynamıyorum. F P Mal var. Burada işte e, geçici olarak aldığımız silahlar diyelim. Yani F P yüz yirmi F P. Mesela bu bir günlük, bir daylık yüz yirmi F P. Yani bunu alıp da burada otuz day yaparsanız beş yüz F P olarak alırsınız. Yani bıçaklar var işte, tabanca var. M dört A bir, e, God Gun Blue, evet A kırk yedi. Böyle şeyler var işte, A W P falan var. Bura böyle. Ee, bir de Black Market diye bir dediğimiz sistem var. Hani burada hem G P hem Z P var. Burada e, mesela alıyorsunuz, atıyorum e, kutuyu alıyorsunuz değil mi? Burada size üç tane kalıcı olan silah var. Tabi onların yanında burada e, kalıcı olmayanlar da var. Günlük olanlar falan var. Bunlar var. Şöyle. Bunlar hani şu üç tanesini kutuyu çevirdiğinizde mesela şu kutuyu çeviriyorsunuz. Şu üç tanesi gelirse E, sizin kalıcı olarak silahınız oluyor. Ama hani bunun gelme şansı yüz kutuda üç tane diyebilirim yani. Ben çok çevirdim, <laughs> hiç gelmemişti. Hatta şöyle bir tane tanıtım olarak şöyle e, çevirelim bir tane. Şöyle ne var? Bakayım bir dakika. Şöyle. Ha, şimdi çevirelim bir dakika. Heh, bunu çevirelim. Bir tane alayım kutu. Bir tane şöyle alalım. Push diyelim. Oh, heh, geldi. Şuradan geldiğimizde, aha gelmemiş. Niye gelmemiş? Niye gelmedi lan? R, R iki bin ne dedi? Push. He, level birsiniz diyor. Yani daha item yok diyor. This the class diyor. Başka bir başka bir kutu deneyelim. He. Dur bir dakika. Bir de beş kutu deneyelim. Aynen aynen dediğim gibi yani İngilizcem pek iyi olmasa da hani bir levelsiniz, daha kutu çevirme hakkınız yok diyor. Böyle beyler işte burada da sekiz sayfalık bir silah vermişler. Yani ah, buradan da silah çıkarma şansınız var yani. Mesela şöyle bıçak veya şey katıyorlar. Yani bazı kutularda iki tane, bazı kutularda üç tane var e, kalıcı olan silahlar. Böyle. Burada e, gelen kutularımız, şurada Z F olan, şurada G F olan kutularımız. Şurada da kuponlar var. Yani kutulardan çıkan birkaç, e, yani kutulardan çıkan bazı kutulardan kuponlar çıkıyor. İşte burada yüz kupon, yani on, on kupon, on kupona verdiği şey var işte M P beş, kit gibi şeyler var. Yani on beş kupon, yirmi kupon, yirmi beş kupon gibi değişiyor buralarda. Sizlere silah veriyor. İşte kuponları biriktiriyorsunuz, sizlere silah veriyor. Mesela şöyle şöyle yapalım. Yani bir de en son bunlar var işte. En sondaki kalıcı. En sondakiler kalıcı. Değişiyor yani. Bunlar genellikle değişiyorlar yani. üç ayda bir, beş ayda bir değişiyorlar. Bura mesaj kısmı. Yani daha deminden beri yanıp sönüyor. Yani gidelim. Yani oyunun ilk bakışı böyle. Tanıtım videosu ilk bakışı şöyle. Ee, şurada misyon var. Hı, buralar çok değişmiş ya. Ha, bunlar e, günlük görevler. Mesela demiş ki Kaptan Bot. Kaptan Bot'ta yedi game, yani yedi kazanma. E, yok yedi game diyor. yedi oyun diyor. Yani yedi, yedi, yedi kere oyna diyor. Soda diyor dört kere kazan diyor. dört kere dört bin diyor. Super Soldier T D modda diyor. altmış kill kazan diyor. Yani değişiyor böyle. üçte bunlar günlük değişiyor. Bunlar değiştikçe işte burada size X P veriyor, bomba veriyor, işte e, tabanca, silah gibi şeyler veriyor. İşte bir, iki, üç, dört ve beşinci de X P veriyor. onuncu da bomba veriyor, on beşte tabanca veriyor, yirmide de şey veriyor, silah veriyor. Burada dog, yani e, Günlük yaptığınız şeylerden gelen harfler var diye, yani hatırladığım kadarıyla öyle olması lazım. Harfler geliyor. İşte Crossfire'ı tamamladığınızda e, size burada C F sıfır beş veriyor. doksan günlük. Yani doksan günlük öyle veriyor. E, şöyle badgelerimiz var. Bunlar işte e, mesela burada sniper demiş, yani üç yüz kill demiş. üç yüz kill yaptığında iki G P. Bunlar gittikçe zorlaşıyor böyle. Hani bunlar her biri on level. on level. Mesela bunda en sonunda demiş ki otuz bin kill sniper, piston üç bin kill, sniper headshot, yani sadece kafa diyor, üç bin olacak diyor. Sonunda A V M Dragon veriyor. Red Dragon veriyor. doksan günlük. Ve ne, N C Custom Sniper, bunun ne olduğunu bilmiyorum. Yani onu veriyor bir de. <laughs> İşte bunlar Skull var, Assassin var, Elite var. Elite, Elite hepsi, şunların hepsini mesela bir yaptınız. Birincisini yaptınız. Bunu da birincisini, bunu da birincisini, bunu da birincisini yaptınız. Elite'de birinci, yani şu oluyor. Şurayı da kazanmış oluyorsunuz. Mesela bu da işte yüz bıçak diyor. Evet. Bunlar, bunlar çok değişmiş ya. Sistem demiş. Ha, bunlar da on başına gelen şeyler olması lazım. Hı hı. Onlar değil. Evet. Bunlar bir iki üç. Bunlar hep yeni gelmiş. Atek. Bu da işte herhalde kazandığın kutular günlük. Yani iki, ikinci günde şey başka bir şey veriyor. Üçüncü günde başka bir şey veriyor. Dördüncü günde G P veriyor. Yani öyle öyle değişiyor. Yedinci günde veriyorlar da veriyorlar. Onu fazla abartmışlar ya bence. Bura ne? Burada, buradan şu anda e, bu channel'da, yani bu kanalda olan kişileri görüyorsunuz. Şura arkadaş olması lazım. Biz de arkadaş olmadığı için e, hesabı daha yeni kurduk. Benim bundan önceki bir hesabım daha vardı. Maalesef ki e, herhalde şifresini unuttum. Onu kurtarmak lazım ama yani böyle en baştan başlamak, sizlere de göstermek ayrı bir zevk. Bura mesaj. Bura yok, bura mesaj. Bura sohbet. Yani arkadaşlarına sohbet ediyorsun. Tamam. İşte buradan e, new role, yani yeni oda. Quit Beyond demiş. E şimdi bir oyun oynayalım. Nasıl ne oynayalım? Normal herhalde karşılaşma oynayalım. Shift diyor ama sadece kafa diyor, olmaz. Yani e git verelim, altmış kill demişler. İnşallah <laughs> inşallah rezil olmayız. <laughs> Neyse, silahlarımız var diyelim. Gelelim şöyle bir oyuna. Join game. İlk önce bir doldurma süresi var. İnşallah dolar yani.
Oyun daha yeni indirip kurduğumuz için yani yüklemesi biraz sıkıntı, yani ilk oyun oynayacağız. Ama giriş ekranı da değiştirmişler. Hep değiştirmişler ya. üç seneden belli oynamayınca çok değişim yapmışlar. Aha bak burada gösteriyor. Takımlar da gösteriyormuş. Eskiden böyle bir şey yoktu. <laughs> Global X. Aa. Şöyle. Aa. Aha öldük lan. Vallahi ilk en başta öldük. yetmiş beş lagımız var. İyi öldürdük yine. Allah oyunu yüklemezsek iyi bir şey. Şöyle arkadan gidelim abi. <laughs> Şuradan döneceğiz. Aha, lan yandan sıkmasa var ya. Ne güzel oldu. Şöyle. Çık. Çık lan. Ha, birini aldım. Birini aldım abi. Silahım iyi olsa daha alabilirim yani. Daha çok alabilirdim de. Ha, adam oradan şeyle vurdu ya. kırk yedi ile vurdu ya. <coughs> Bu normal deathmatch beyler. Tabi bunun zombisi var, şeyi var. Bir sürü şeyleri var. Yani bir sürü modları var. Hala da hani yeni iki üç tane mod daha çıkmış. Ah, ya çok sekiyor ya. Keşke öğren-, öğretici modda oynasaydık. Neyse. Şöyle. Oyun bittiğinde direkt aktarım sayfasına gidiyor. Diye olması lazım yani aktarım sayfası, bilgilendirme sayfasına gidiyor. İşte kaç X P aldın? G P öldürme ölme. Ve biz kaçıncı ölmüşüz ya? Ha, şuradan ölmemiz lazım. Şurada ha yaptı üç, beş, üç, üç kere öldürmüşüm, beş kere ölmüşüm. Çok kötü ya. Neyse. Böyle beyler. Bir de şey olması lazım. Bakın başka mod, ne modlar var? Trial demiş. Hero Mode'a X var. Yani Hero Mode. Hero Mode, Airbus var. Bu kill herhalde. Bu da bunlar hep yeni çıkmış ya. Boss demiş. Herhalde bu mutant. Ya, mutant diyorum. Zombi. Airbus. Şunları da şey Hero Mode demiş. Bakalım Channel birde bir şey yok. Channel ikilere bakalım ya da şöyle gidelim ya, başka başka şeylere gidelim, bak başka okula gidelim. Amerika demiş. Şurada bizim ya.
Aa, buraya giremiyorum. Ha, levelim yetmiyor buraya girmeye. Amerika'ya gireriz de. Abi. Şuradan başka neler var bakalım. Ne, ne demiş? Berke Aslan demiş. Welcome to Berke. Vallahi anlamıyorum bacım senin olduğunu. Next diyek. Next diyek. Oho. Bunu verirsin inşallah. Verdin mi? Bastım. Ne diyeyim? Join diyeyim. Ya herhalde tanıtım sayfasına mı gönderiyor? Ne yapıyor? Silah tanıtım yeri uğra. Poligon diye, hani poligon. Hani poligon dediğimiz yer. Bizim ismimiz, bizim şeylerimiz. <coughs> Ha, tanıtım. Şey, ilk oynanış. Ha, bunların tam ortasından vuracağım. Bize boş silah verdiler. Oyn-, oyna diyorlar. Ha, şöyle tanıtım videosu, yani tanıtım. Gelin. Abi bizim bunlara gereğimiz yok ki, biz Türk abi, biz normalde şey de okumuyoruz yani. Kulağım kılavuzunu okumayan kişiyiz biz. Ya düşünmeye can gitmiyor. Ne oldu? Bıçak mı gireceğiz? Bıçak mı gireceğiz abi? Bıçak mı gireceğiz? Ne oldu? Ne oldu yani? Öyle bizim sıkmamızı bekliyorlar yani onlar. Aman okudum. Aman okudum. Neyse. Özür dilerim. Ha, tabanca ver abi. Hı. Şimdi şurada piston diyor. Tam ortadan vuracağız abi. Tamam. Şuradan aman okurum bunları. Baksana silah değiştirme ne güzel silah yapmışlar adamı. Yani Thompson dedi. Şöyle şöyle. Silahlar çok kötü sekiyor ama ya. Burada yani adam vurdum. Vurmam ya bir kere olmuştur ya iki kere olmuştur. Hı. Tek tek sıkacağım bunu burada. Ha, burada bu ama bakın bu, bu şeyi hoşuma gidiyor işte. Son olarak da M dört A bir. Hı. Abi M dört A bir lan.
M dört abi. Beyler M dört abi böyle yerlerde on numara, yani uzaktaki adamı her daim vurabiliyorsun. Ama tabi denk getirip sıkmak lazım diyebilirim. Neyse. E, bomba mı atıyoruz abi? Heh. Tamam, girsene. Şöyle, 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 şöyle. Her daim atarım abi. Her daim atarım. Aha. Benden zorlu. Neyse. Böyle gidelim. Açtık mı? Ne? Avol. Ne lan? Avol ne lan? Starting point demiş. Abi. Çıkarız. Go to baş demiş. Ne diyorsun abi sen? Bitirdim ben. Ben bitirdim. Go to baş diyorsun. Ben bitirdim abi. Abla ben bitirdim abla. Lan bitirdim diyorsan bitirdim lan. Beni bırakın ben gideyim ya. Abla. Unutmuşum yemin ederim ya. Neyse. Beyler burada böyle şundan çıkalım mı? <clears throat> Abi abla bir dakika gider misin yani? Bir siktirip gider misin abla? Bir siktir ol git yani ya. Şu ne bu? Bıçak herhalde ya. Heh, bıçak bu. T amaçlı bıçak. Bu roundlu. Bu ne? Dato demiş. Vallahi Z M. Heh, Z M'ymiş bak bu da. Z M, Result, Mutant Mod, Festival. Ya bunlar da <laughs> bir dahaki videolarımıza, yani beğenirseniz tabii bir dahaki videolarımıza bunları da oynarız. Yani hangi, hangi şey oynamamızı istiyorsanız yorum kısmına yapmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz aşağıda lütfen beğenmeyi unutmayın. Kanalıma da abone olursanız size çok minnettar olurum. İyi günler. Kolay gelsin.